Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Şu anda gördüğünüz Tesla'mızı neyin kenarında bıraktık? Size hemen göstereyim. Munzur'un kenarında bıraktık. Burası Munzur Çayı. Şöyle rengine bakın. Cennet gibi bir yer. Burası benim özel yüzme mekanım. Şimdi Ovacık'tan Tunceli'ye gidiyordum. Yol üstünde dedim bir serinleyeyim. Hava otuz beş otuz altı derece. Evet arkadaşlar, şu anda Munzur'un kenarındayız. Ovacık'a yaklaşık bir on kilometre bir mevkideyiz. Ee, bu su buz gibi şu anda. Ee, bakmayın böyle rahat suya girdiğimi. Şimdi suya da kaydım, <laughs> rezil oldum. Su soğuk, bayağı soğuk. Bir kere girdim, serinledim. Şimdi kendimi atayım. Herkesi de Munzurlarda bekleriz. Evet, memleketimizde hoş olmayan şeyler böyle cennet gibi bir yerde insanlar gelip burada biralarını içip, ne bileyim işte petlerini atıp çöplerini bırakıp, hoş şeyler değil. Sürekli topluyoruz. Yani hak etmiyor bu memleket böyle şeyleri. Hepinize iyi günler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.